Arkadaşlar, bizim pazara girdik. Sivri biber Charleston 1 lira. Dolmalık 1.29. Kıl sivri 400 gram 2.49. Kırmızı paprika kilosu 2.99. Patlıcan 1.99. Kabak 2.99. Fasulye kilosu 3.99. Bir bağ nane 1.49. Bu da arkadaşlar Türk marulu 1.99. Maydanoz 1.49. Pırasa ha, yeşil soğan 99 kuruş. Pırasa 2.49. Brokoli 2.49. Turp 3 çeşit turp var. 1.69, 1.29, 2.99. Sarımsak 4 çeşit arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 çeşit. 250 gramı 2.99, 500 gramı 2.49, 250 gramı 1.29, 1.79, 4 çeşit. Evet. Soğanlarımız da çeşit çeşit arkadaşlar. 1.49 kilosu, 99 kuruş, 1.49. Beyaz soğan 2.49. Arkadaş, 1 kilo siyah zeytin 9.99. 1 kilo yeşil zeytin 9.99. Arkadaş, bu zeytinler ne böyle? 9 10 lira piya. Wow. Çok ucuz ya bunlar ya böyle. Bak arkadaşlar. Yalan değil bak. Yeşil zeytin 10 euro arkadaşlar.
Kuzu bacağı 12. Ön kol 10. Kaburga 8,49. Boyun 9,49. Şinitsellik et 15 euro bak, 16 euro. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? İki türlü kazık atıyorlar bunlar insana. Bak, 1 litre değil. 100 gram buradan bir çalmışlar. 1 litre değil. 900 gram. Bir 100 gram burada çalmışlar. Hırsızlar. Bir de 3,99. Hırsız her yerde hırsız arkadaşlar.